Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, ontoloji dersi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Biz bu e, iyi kötü bu te- temellendirmeyi geçen dönem yaptık. Zaten e, Büşra Hanım hariç herkes şey e, lisansta da e, bunu beraber götürdüğümüz için arka planınız var. Ama bu dönem biraz daha teknik çalışalım. Çünkü niye? Bizim yıllardır üzerine çalıştığımız o tematik okumayı e, bitirdik. E, sizle de kısmen Word olarak da paylaştım. E, şu, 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 şu kitap işte. E, İslam Felsefesine giriş. E, biz bu e, ontoloji kavramını e, genelde felsefe varlık, bilgi ve değer, ontoloji, epistemoloji, aksiyoloji diye kurgulanıyor. Biz burada bir yeni temellendirmeye gidiyoruz biliyorsunuz. E, epistemik ontoloji diye. Niye? E, çünkü siz yani kavram e, tasavvur ve tasdikten oluşur. İşte Farabi'nin ilimlerin sahibi bizim hareket noktamız biliyorsunuz. Burada da işte mantıkla nasıl temellendirildiğini falan, e, bilgi, dil, düşünce irtibatının nasıl olduğunu falan kurguladık beraber Farabi'den hareketle. E şimdi siz bu e, bu, bu metin de aynı o, onun yaptığının benzeri. Daha önce söyledim ya, bu Felsefi Düşünce Çağrı Ellis'in ilk kitabı, bu yüzüncü kitabı, bu yüz ellinci kitabı. Yani o e, sabırla e, çalıştığınız zaman e, gelinen aşamaları da göstermesi açısından. Şimdi burada bunun giriş bölümüne dikkat edecek olursanız, siz işte yeni bir sistem kuruyorsunuz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam yeni bir sistem getiriyor. Daha doğrusu e, e, ezeli hikmetin son yansımasını e, getiriyor. Hazreti Adem'den itibaren ki e, gelen o yatay ve dikey farklılaşma anlamında aynı mesajı, aynı temel ilkeleri gönderiyor ama tahrif ve tezif, tah, tahrif çoğaldığı zaman yeni bir mesaj getiriyor. İşte ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam yeni bir sistem kuruyor biliyorsunuz. Bu anlamda Hazreti en büyük ıslahatçı ve devrimcilerden biri. Peygamberimizi de bizim e, hani felsefeyi yolda olmak, e, beşikten mezara kadar ilim tahsil etmek, e, yoldaş olmak, dünyanın seçkin zekalarıyla e, tanışmak eserleri vasıtasıyla diyoruz. E, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı da yol başçımız olarak gördüğümüzü biliyorsunuz. Şimdi bu bir sistem kuruyor e, ve devrimci bir sistem kuruyor ama kısa bir süre sonra Emevi e, iktidarıyla birlikte karşı devrim gerçekleşiyor ve e, bir nevi cahili sistem yeniden e, şey yapılıyor. E, e, o e, canlandırılıyor, diriltiliyor diyelim. İşte bu e, bunun şu e, e, İslam felsefesinin teşekkül dönemine bakacak olursanız niye biz epistemik ontolojiyi temellendirmeye çalışıyoruz? Bunu şey yapmaya çalışıyorum. E, bu, bu bunun da e, o hikmetin izinde takip ederken e, yani o ilk dönemdeki kargaşaların, ekonomi politik kargaşaların, e, yani işte üç tane büyük isyan var. Cemel, e, e, Sıffin ve Harura.
E, bunlar İslam tarihi açısından son derece önemli ama şimdi e, Hazreti Osman'ın şehadeti, Hazreti Ali'nin şehadeti, e, Hazreti Hasan'ın e, zehirlenmesi, Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi, Kerbela, ardından e, işte e, Harura denilen ki genelde İslam tarihinde gözden kaçırılıyor. Herkes Cemel ve Siffin konuşuyor. Doğrudur. Bunların hepsi e, kanayan yara ama Harura daha büyük bir şey. E, Harura'da e, işte çoğu içinde çok sayıda hafızında olduğu Müslüman sahabi şey sahabi katlediliyor. E, Yezid her e, kendi askerlerinin işte şehit olduğunu söylüyor. E, Kabe paralı askerler de talan ettiriliyor falan filan filan. Şimdi böyle bir e, sonuçta siz e, bir tanrı tasavvurunuz var. Kurulan bir sistem var. O sistemin ters yüz edilmesi var. Ne yapacaksınız? Kavram tasavvur, tasavvur ve tasdikten oluşur deniyor ya. Bu tanrı tasavvurunun vacib-ül vücut dediğiniz tasavvurun, mümkünül vücut dediğiniz evrendeki e, karşılığı ne olacak diye. E, bunu konuştuğunuz zaman e, işte ontolojiyi merkeze alırsınız. Tamam. E, ama bunu dair e, karşı reddiyeler, karşı görüşler ya da bunun tutarsız olduğu. O ilk dönem hatırlarsanız muhale irca, kıyasül hulf, hani bizimkiler burhan yöntemi, yakini bilgiyi konuşuyor ya, bunları konuştuk hep. Buna rağmen karşıdaki insan sizin çıkarımınızın tutarlı olmadığını söyleyebilir, değil mi? E şimdi bu durumda eğer siz vacib-i vücut dediğiniz ontolojiyi merkeze aldığınız zaman ne olacak? İşte bizim e, epistemik ontoloji dediğimiz kavram bu. E, bundan dolayı da biz Farabi'nin izinde e, e, takip ederek mantık, varoluş, dil, düşünce, anlam arayışını şey, e, öne alıyoruz. Yani o epistemik ontoloji dediğinizde varoluşu, insanın anlam arayışını e, ve kavram çözülmesi olarak felsefe ve analitik düşünce olarak felsefe. İşte bunun için e, bura, bu, bu metni de okuyalım ben diyorum. Çünkü bu, bu dönem bitiyor sizin dersleriniz ve ne kadar güçlendirirsek iyi olur. Analitik İslam Felsefesi diye. E, bu Emel Sunter ve Mirşet Akşit arkadaşlarımız çevirmiş. Benim için de sizinle birlikte yeni bir metin olacak. Ama burada e, kavram çözülmesi olarak felsefe, analitik düşünce olarak mantık bunun için önemli. Yani biz nesneler tanımlanabilir mi? Tanım nedir? Neye göre tanımlanabilir? Nesnel olmayan soyut kavramlar nasıl tanımlanabilir? Şimdi onu e, vizedeki hususu getireceğim. E, mesela tanımsız kavram var mıdır? Tanrı tanımlanabilir mi? Tamam mı? Ee, Burada doğru ve doğruluk ölçütlerini şey yapacağız. Yani o dönemde nasıl Farabi günümüz felsefe akımlarıyla yüzleşip bir kendine özgü bir sistem getirmeye çalışıyor. Biz de onun takipçileri, talebeleri olarak yapıyoruz ve ben bundan da gurur duyuyorum. Yani Batı Platon'a düşüren dipnotlar diyor. Ben de Farabi'nin kurucu alim olması hasebiyle onun izinden gitmeyi önemsiyorum. O filozof, biz felsefeciyiz.
E, burada işte size e, bilim tarihinde, biz Çorum İlahiyat Fakültesi'nde e, eşitler arasında birinciliği sağlamak için günümüz felsefe akımlarıyla bilim tarihi dersleri veriyordum. İşte burası önemli. Yani sizin kurduğunuz bütün sistemlere rağmen şey tutarlı yakini bilgi, burhani bilgi, geometri, matematiksel e, aksiyonları kullanarak e, kurduğunuz sisteme rağmen sizin e, önermelerinizi reddedebilirler. Metafiziğin anlamsız olduğunu söyleyebilirler. Bunu biliyorsunuz. Viyana çevresi. E, gerçi e, yani mesela ben hep şunu söylüyorum. E, bizim bir numara doktor, o da felsefeyi bitirdi ya. E, o e, Viyana çevresini çok tutuyor. E, dedim ki tamam çalış ama mesela İbn İbn Teymiye diye bir alimimiz var. Bu felsefe karşıtıdır. Çok ciddi alternatif mantık arayışları vardır Kur'an'dan hareketle. Tamam, formlar aynı ama neticede bir farklı perspektif, paradigma arayışı var. O Thomas Kuhn'un dediği, günümüzde dediği anlamda falan diyorum. E, bir bak bakalım onun e, mantığa yönelttiği eleştirilerle e, Viyana çevresine etki etmiş mi falan diye çok heyecanlandım. Şimdi mesela bu, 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 bu buradan müthiş bir şey çıkar. İşte bu e, metafizikin anlamsız olduğunu söylüyorlar ya. Hmm, bu, bu, e, bunun karşısında Karl Popper var işte, değil mi? Yanlışlamacılık teorisi. E, yani bu e, burada biz bu, bunu, bunu da e, işte an, an, analiz ediyoruz. E, yani e, işte David Hume'un e, işte e, Batı'daki etkisi son derece önemli ama Gazali'nin e, ona olası etkileri de var. Dolayısıyla o dolaptaki iskelet dediği, yani bu tümevarım yöntemi, mantıkla ilgili o e, hususlar ve felsefeye e, yönelik ta, ta, tasarruflarını bu çerçevede şey yapıyoruz. Ama burada mesela e, e, bu Doğu ile Batı arasındaki perspektifi mukayese eden İbn Sina'yı merkeze alıyoruz. Epistemik ontoloji dediğim Kübra, e, Dursun Hocam, bu şey bilgi felsefesi. Yani o aynı ilimlerin sayımındaki yöntemi e, takip edip bilginin kaynakları neler? Bu biraz sonraki o vizedeki soracağım şeye de e, geliyor. E, yani o rasyonel alanı duyum, akılla e, anlamaya çalışıyorsunuz. İrrasyonel alana dair bilginiz ne olacak? Mesela bizimkilerin e, marifet ve ilim arasındaki ayrım e, son derece önemli, fizik, metafizik e, irtibatını. Sufi e, terminoloji oluştuktan sonra da önemli. Ama önemli olan e, burada e, yani nominal kavra, realizmle nominalizm arasındaki ikilemi aşma çabamız nasıl olacak? E, e, bu sonra e, işte bu e, varlık felsefesine geliyoruz. İşte burada e, bunlardan dolayı biz e, epistemik ontolojiyi öncelediğimizi söylüyoruz. Tamam mı?
E, bu e, epistemik ontolojiyi öncelediğimizi söylüyoruz ve Allah nasip olursa bu temellendirmeyi bir yapalım. Yani ontoloji, epistemoloji, aksiyoloji şeklindeki kurgu, biraz sonra o tedbir mütevahhid final metnimizde onu da etik politik bir sistem olarak şey yapacağım. E, o e, bir e, bundan önceki dersin videosunu da aklınızda olsun. Orada da etik politik, yani biz Farabi'den hareketle İslam felsefesinin gayesinin etik politik olduğunu, amacının etik politik olduğunu söylüyoruz. Bunda e, Ahmet İnan ve Strauss'un önemli, yok Ahmet Arslan hocamın ve Strauss'un e, önemli etkisi var bu etik politik yapıyı temellendirmede. Şimdi dolayısıyla burayı şey yapabildik mi Kübra? Yani bu e, niye epistemik ontoloji kavramını güncelliyoruz? E, yani burada o ilk dönem Cemel, Sıffin, Harura ya da işte birçok karmaşık dönem var. Sizin temel e, ilkeleriniz var ve bu temel ilkelerinizle e, ters düşen uygulamalar var. Siz temel ilkelerinizden vazgeçmeden temel, e, yapılan yanlış uygulamalara karşı nasıl bir tavır oluşturacaksınız? E, kendilerine e, e, ateist ya da işte materyalist diyen arkadaşların e, o çıkarımlarına karşı kendi temel öncülerinizi nasıl savunacaksınız? İşte bu kıyasın hulf, muale, ircayı falan gördük. Ama şimdi daha teknik bir aşamaya geçiyoruz. Burada finalde de şunu yapalım diyorum. Şey, e, vizede İslam bilgi felsefesinde kalbin anlaması. Bunu e, Gazali merkezi, bu benim profesörlük taktım, takdim tezim. Yani burada bir risk var. Fizik metafizik irtibatını kurarken e, irrasyonalist alanın, akıl üstü alanın akıl dışı anlamına gelmediğini, bunu nasıl temellendireceğimize dair. Tamam mı? E, burada e, sizin o e, şeyi e, bir, bir risk var. Yani bu e, mantıksal temellendirme, yani bunu mesela Gaza, Gazali şey yapıyor. E, e, manevi e, yorumsama olarak tevilde kullanıyor ama bu burada birinci bölümde antik felsefede duyusuz ve dolaysız kavramın temellendirilmesi, Platon ve Aristo, yani aracısız düşünme, sezgisel düşünme. Mesela Nurettin Topçu'yu e, önemsememizin, onun da Blondel'i e, öncelemesinin sebeplerinden birisi de bu sezgi ya bilgi kaynağı. E, burada işte daha sonra e, ilimle marifet arasındaki e, tasnif, o sufi terminoloji dediğim husus. Sonra epistemolojik bir dirilişe doğru kalbin anlaması. Niye Kur'an e, anlama merkezinin kalp olduğunu söyler mesela, tamam mı? E, Bu, bu, bunu e, temellendireceğiz. Bu bizim e, şey metnimiz olacak. E, vize, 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 vize metnimiz olacak. E, yani bu e, sufi ve batıni yorum arasındaki ya da ibahi yorumdan farklı nasıl yapacağız? Hakikat tasarımları nasıl? Bunları konuşacağız. Ardından e, daha sonra İran'da verdiğim bir tebliğiydi bu benim. Mevlana, bunu yeni baskıya ilave ettik. Aynı sorunun e, bir de Anadolu ayağındaki müzakeresi var. Şey, e, bu e, kalbin anlamasıyla ilgili. E, yani epistemik ontolojiyi temellendirirken burada diğer bir anahtar kavramımız şu. Bunu kısmen birinci dönem size e, haberdar ettim ben. Teşekkül dönemi kitabı nerede? Ha. E, İslam Felsefesi Teşekkül Dönemi. Bu e, bir sistem felsefesi oluşturma sürecinde faal aklın işlevselliği ve önemi diye. E, yani Aristoteles'te akıl kavramı, Müslüman filozoflara etkisi, faal akıl, tikelde tümeli yakalamak, Farabi'nin akıl ve sudur anlayışı, Farabi'nin nübüvvet anlayışı. Bu, e, bu, bu makaleden hareketle biz epistemik ontolojiyi temellendirebilirsek eğer, e, tamam mı? Ve, e, birinci etkinlik ve vizede te, e, teorik arka planımızı iyice güçlendirmiş oluruz diye düşünüyorum. Peki bu mesela faal akılla, hani bu akıl teorisiyle e, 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 peygamber bir daha gelmeyecek. Hatırlarsanız İslam felsefesindeki bizim hadis-i şerifimiz el ulemâi ve veresetül enbiya. Alimler, yani alimler, alimeler sizler peygamberimin varislerisiniz. E, bu çerçevede kıyamete kadar onun temel ilkelerini e, günümüz hayatına nasıl uygulayacağız? Tefsir, tevil, işte Batı buna hermeneutik falan diyor. Bu okumalar, e, e, anlama, e, Gadamer'i falan da okuduk hatırlarsanız. Hermeneutik e, şeyi. E, bu, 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 buna bakınca e, bu okuma tarzlarını e, kur, kur, kurgula, kurgularken e, bizim e, faal akıl kavramıyla Müslüman filozofların e, bu evrenselliği temin ettiği kanaati var bizde. İşte dün mesela Miraç'tı, İsra, Miraç bu tartışmaları falan biliyorsunuz. E, şimdi e, e, dikkat ederseniz kelamın, diyalektik dilin e, bu e, çatışmacı, daha önceki perspektiflere karşı son paradigmanın, son modelin, son sistemin, son şeriatın e, öncüllerini savunmak ve iş tutarlılığını sağlamak olması gerekirken içeride bir karmaşaya giriyor biliyorsunuz. E, bizim mesela Müslüman filozoflar faal akılla her mümin ve müminenin, işte Cibril hadisini biliyorsunuz, İslam mertebesini, e, bunu sıradan bir Müslümanın da yaşayabileceğini ama bilge yöneticinin, filozofların, peygamberlerin e, e, varisçileri olarak bu sistemi yeniden kurabileceklerini, o zamansızlık, mekansızlık anını yaşayabileceklerini söylüyorlar biliyorsunuz. Şimdi bu açıdan niye epistemik ontoloji dediğim şey bu? Mesela bunu din felsefesinde dini tecrübenin delili diye işledik. Yani işte bu öznel falan gösterir. Öznellik, nesnellik bunlar hep konuşulur falan. Ama mesela ben bunu şunun için önemsiyorum küçük hanım, Dursun Hocam. Bizim Müslüman olmamızda bu epistemik temeller son derece önemli. Kuteybe'nin yaptıklarını, oradaki nasıl kıyım olduğunu falan biliyorsunuz. Ama İslam bilgi, bilim medeniyetine Harezm'in, Maveraünnehir'in katkısını da biliyorsunuz. Harezm'in başkenti Ürgenç, daha sonra Cürcan diye değiştirildi ve her yerde Cürcan diye biliniyor biliyorsunuz. Oysa bir bakın Türkiye'de Ürgenç soyadı o kadar çoktur ki oradan gelenler aynen korumuş. Neyse. Yani bizim bu e, epistemik ontoloji şunun için diyorum. Biz bizim Müslüman olmamızda bu sıralar onu çalışıyorum. Allah nasip ederse finalde e, o metni müzakere edebiliriz beraber. Son aşamaya getirdim. İzmir Türk Ocağı'nda Hanefilik, Maturidilik ve Yesevilik sempozyumunda onu sundum. E, ben diyorum ki bizim Müslüman olmamızda Hallaç son derece önemlidir. Bunu e, master yapıyor şu anda. E, şey bir arkadaşım bitirmek üzere ona çalıştırmıştım lisansta. E, Hallaç Arapça, e, Farsça ve Türkçe biliyormuş. Süryanice. Şimdi Selçuklu Beyleri de işte bu e, Hallac'a destek veriyorlar. Maveraünnehir Horasan'da hep İslam'ı tebliğ ediyor biliyorsunuz. E, Ta Turfan, Maçin'e kadar gidiyor. E şimdi Mevlana Konya'da e, halka nece konuşuyordu, meşhur bir vaizdi. Türkçe. Ama eserleri Farsça. E, Tavasini Arapça. Ben şimdi diyorum ki ulan Türkler bundan çok etkilendikse Türkler e, göçer halk. E, nasıl bunu nasıl etkileniyor falan diye. Sonra baktım adam Türkçe de biliyor. Yani ben Türk olup olmadığını bilmiyorum. Şu anda araştıracağım ama şunu diyorum ben. E, Hallac'ın e, biz, bizde Müslüman olmamızda son derece etkisi var. Çünkü onun sunduğu dil bizde epistemik olarak var. Ne var? Fizik metafizik irtibatını sağlayan kök tanrı, tek tanrı inancında kam ve kamanalarımız var. Tamam mı? Bu anlamda şamanizm bir gelenek ama bir din midir? Onu ben hep tırnak içinde diyorum. Bizim kök tanrı, tek tanrı inancımızda fizik metafizik irtibatını sağlayan otacı e, vazifesi de gören e, insanlar var. Yani hazır bulunuşluk var. Şeyin e, Hallac'ın cezbesini, e, o zamansızlık, mekansızlığa dair anını yaşayan insanlar var. Ama Hallac'ın başına neler geldiğini biliyorsunuz. Genelde o enel hak, ben hakikatim şeyi, ben Allah'ım diye şey yapıyor falan ama benim kanaatim Hallac'ın e, öldürülmesinde onun etik politik tutumu, tavrı e, göz ardı ediliyor ya da ona uygun bir kılıf şey yapıyor. Dolayısıyla bizim e, de Hallaç çok önemli. Yesevi işte bu e, o dönemde Harze, Selçuklu de, e, dağılıyor. E, Atabeylikler var. Harzemşahlılar Devleti kuruldu. O da bir Oğuz devleti. Beydili. Ondan sonra e, Samaniler var. Samaniler Devleti'nde e, ehli sünnetle e, diğer dini tasavvurlar arasında bir şey var ve çok güçlü medreseler var. Kütüphaneler kuruluyor ve Hanefi fıkhıyla Maturidi akaidi e, yoğun bir şekilde e, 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 öğretilmeye başlıyor. Bunu şunun için söylüyorum. Aynı bu e, şey, e, biliyorsunuz Ebu Hanife de e, Arap değildir. E, şimdi e, ben burada işte bu Fars ve Arap akılları arasındaki perspektifler arasındaki mücadeleyi hep bir şekilde e, o faal akıl ve epistemik ontolojiyle şey yapmaya çalışıyorum. Yani farklı tasavvurların olması doğal. Farsların Müslümanlık tasavvurunun, Arapların Müslümanlık tasavvurunun ve Türklerin Müslümanlık tasavvurlarının olması aynı Tanrı'yı farklı tasavvur, yatay ve dikey anlamda ondan etkileniyor, onu dönüştürüyor. Ve e, ve bu o dönemde e, Farabi yetişiyor. Esas e, önemli olan husus bu. E, Farabi'nin o faal akıl kavramı e, la bu sistem felsefesi kurması dediğim o. Onun e, perspektifini Yusuf Has Hacip ve e, Yesevi şey yapıyor. Bakın Yesevi'nin arka planında hem Farabi var, Yusuf Has Hacip var, eski kök tanrı inancı var ve Hallaç var. Tamam mı? Şimdi e, epistemik ontolojiyi niye öncelediğimiz netleşti biraz değil mi küçük hanım? Ya da bende net de sizde. E, e, şimdi dolayısıyla ha bir de e, Suhreverdiler var. Onun için e, bir Farabi Meşai öğreti, Suhreverdi e, ve e, e, İbn Arabi'nin Ekberiye öğretisi, Vahdet-i Vücut sonra deniliyor biliyorsunuz. Ben diyorum ki Türklerin fizik metafizik irtibatını e, kurma e, anlamındaki sistemlerinin, Türk metafiziğinin e, temelleri Hallaç, e, Yesevi, e, Suhre, şey, Suhreverdi, Yesevi e, ve e, şey Ekberi gelenektir. Bunun felsefi olarak izah edecek olursak e, mesela bu anlamda e, Yesevi'nin e, sonra kurumsallaşmış Davudul Kayseri falan işte e, Vahdet-i Vücut öğretisindeki temel o e, fena fillaha dair öğretilen tamamına yakınını Yesevi'de görebilirsiniz. Tamam mı?
Mesela e, bu, bu onun için ben meşai, işraki, e, ekberi, yani vahdet-i vücut, tecelli, bunlar hepsi te, şey, bu, bu çerçevede bir e, ilişkinin olabileceğini epistemik ontolojiyle temellendiriyorum. Biraz böyle yoğun oldu, şimdi konuşuruz. E, bunu yaparsak eğer biz e, şey olur. E, ana hatlarıyla bir e, ontoloji dersini e, bir çerçeve dersi olarak sunarız. Peki burada e, şey ne olacak? E, bu, bunlar tamam, ontoloji, epistemik ontoloji. E, e, hayata nasıl aktaracaksınız? Değil mi? E, o bilge kral falan faal akıllı. İşte etik politik dediğim şey bu. Siyaset felsefesi e, kısmı da bu. E, burada işte Farabi yine işte onu merkeze aldıktan sonra o e, ilk dönem biraz onu konuştuk hatırlarsanız. E, İslam siyaset felsefesinin e, şey okunması işte e, nedir o? E, metafizik ve epistemolojik boyutları diye okuduk. Onu biliyorsunuz. Bu dönem şöyle yapalım diyorum ben. Ee, İbn Bace'nin e, bireysel, yani bu Farabi'nin Tedbirü'l-mütevahhid, e, bireyin önlemlerini birey, birey, bireyi alıyor ya birey. E, işte Ebu Hanife'nin de fıkıh kişinin lehine ve aleyhine olanı bilmesidir diyor. E, ondan sonra e, o, sonra o, o Refik ve Refikasıyla Tedbirül Medi, Menzil, ev yönetimi, daha sonra Tedbirül Medine, müdün, e, siyaset, toplum tasavvuru geliyor. Yani bu kurgu üzerine etik politik dediğim yer bura küçük hanım. Özellikle dursun, buna dikkat edin. Yani e, lütfen dikkat buyurun. Yani e, sizin Tanrı tasavvurunuzun e, mümkünül vücuta yansıması nasıl olacak? Biz, biz diyoruz ki Farabi ile e, İbn Bacce ile e, oluyor diyoruz, tamam mı? E, e, yani doğuda Farabi, İbn Sina, batıda şey, e, bu, bu siyaset meselesi. Bu bağlamda üçüncü şey olarak e, yani çünkü iki tane, iki etkinlik, bir vize bir final olacak ya. E, üç, üçüncü etkinlik olarak e, yine ontoloji merkezinde e, İbn Bace'nin e, Kitabu'n-Nefsini şey yapalım. Bunu işte bu biliyorsunuz Bayram Hocam'ın, Allah size de nasip eder inşallah. Biz gelenek olarak hep beraber yayın, yayınlıyoruz biliyorsunuz biliyorsunuz. Bunu sizin de devam ettirmenizi e, size vasiyet ediyorum yani. Şimdi e, nöbet e, stajyer öğrencilerinizi götürdüm. İkisi de e, bizim Bilal'de, Mustafa'da benim ta iki bindeki nasıl mutlu oldular. O hocam eski günlerimizi şey yapıyoruz falan diye. E, işte bayramda ilk mezunlarımızdan e, beraber onun e, bu doktora üzerine çalıştığı tez okuduk, neşrettik. Yani şeyi e, yanında Arapçaları da var. E, üçüncü araştırma şeyimiz bizim, e, şey ikinci e, etkinliğimiz, e, inceleyeceğimiz metin bu şey, e, bu, bu kitap. Yani e, E, bu şey olacak. Peki bunu e, bu teorik arka plan bunu pratiğe nasıl aktarıyor? Bu da final metnimiz. Tamam mı? E, Tedbirü'l-mütevahhid. Bireysel yönetim okumaları. Bu e, Aygün Hocam'la birlikte beraber şey yaptık. Burada e, biz e, işte bunu zaten biliyorsunuz, diğerinde de var. E, klasik metin ve klasik metninden hareketle oluşturan ikinci metin. E, bu eğer epistemik ontoloji olarak düşünecek olursak bu ontoloji, tamam mı? Yani metin burada. E, bu da ona dair bizim okumamız. E, Allah nasip ederse e, ontoloji dersini böylece e, tamamlayalım. Ondan sonra e, zaten bu e, şeye Tedbirü'l-mütevahhidle de etik politik e, şeye giriyoruz. Siyaset felsefesinde de bunun diğer e, boyutlarını Allah izin verirse müzakere ederiz. E, bu konuda e, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah e, bunu müzakere ederiz.